Egolas Baba'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yine bir tarif yapacağız arkadaşlar. Çok çok kısa bir tarif. Tarifimiz arkadaşlar hamuru sorun. Neden? Çünkü arkadaşlar bugün lokma yapacağız. Lokma, bildiğimiz lokma yapacağız arkadaşlar. Bunun içinde neler var anne? Hamurun içinde.
Un, maya, tuz.
Un, maya, tuz sadece.
Ilık suyla yaptık.
Ilık suyla birazcık da yoğurduk. Daha sonra da mayalandılar. Kaç dakika mayalanıyor?
Yarım saat.
Yarım saat mayalanıyor. 40 dakika. Yarım saat ile 40 dakika arası. Burada da arkadaşlar yağımızı kızdırıyoruz. Burada da şerbeti var. Yeniden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaşığımıza su bandırıyoruz. 2 kaşıkla çalışıyoruz bu arada. Şöyle aşağıda sarkan taraflarını üste yapıştırıyoruz bu şekil. Daha sonra da burada kızgın yağın içerisine bunu böyle atıyoruz arkadaşlar. Şekli bizim için önemli değil. Siz eğer düzgün olsun istiyorsanız tabii ki de yapabilirsiniz. Azıcık daha ıslatabilirsiniz. O zaman yapışmaz kaşığınıza. Böyle arkadaşlar. Isladık. Aldık. Düzelttik. Suyla bir daha suya bandırıp atıyoruz arkadaşlar. Bu su yağ değil, yapışmasın diye kullanıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar böyle kızarıyorlar. Kızardıktan sonra alıp buraya şerbetimizin içine dökeceğiz. Onlar orada şerbetlenecekler. Ben de şerbetini çekecekler. Ben de size tadım yapacağım. Söyleyeceğim tarif arkadaşlar öyle bir güzel ki. Yine anne tarifi, kısa bir tarif. Arkadaşlar şu an lokmalarımızla mücadele <laughs> ediyoruz. Ters çeviriyoruz, bir daha normal haline dönüyor. Şimdi arkadaşlar bunları alıyoruz böyle şerbetimizin içine atıyoruz böyle. Onlar burada şerbetini çekecek, çekecek, çekecek. Şeker gibi olacak. Ben de bunu afiyetle çekeceğim sizin canınız çeksin diye. Arkadaşlar bunları böyle karıştırıyoruz. Her tarafı şerbetini emsin diye. Şerbet kısacası şekerli su arkadaşlar. Kaynatıyoruz.
Az da limon damlatıyoruz.
Azıcık da limon Damlatıyoruz. 3, 4-5 damla.
İşte böyle.
Anne tarifi lokma. Evet arkadaşlar, şimdi kendim çekeceğim. Annem lokmalarımıza bakıyor. 20 dakika 25 dakika şerbetini emerse gerçekten çok çok güzel oluyor. Ama ben şimdi çekim yapacağım için telefonumu da şarjı az olabileceği için 5 dakikadır bekliyorum. Emmiştir. Ama siz gene de 20-25 dakika bekleyin. Çok tatlı oluyor arkadaşlar. Ben dediğim gibi çekim yapacağım için.
Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Sıcak ama yani azıcık da olsa şerbetini emmiş ve çok tatlı. Şöyle bir daha bakayım. Gerçekten çok güzel. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Lokma. Siz de yapın.